Devamına hazırlanıyor. Bunun randevusu yaklaşıyor. İki tane bom bom sustu. Devamını gelecektir. Takıntı oluşu Hayvanları sevmiyor. Evet, havlamayı buraya gönderdik. Penceremizin önüne bu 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 Ve kamera yakalanmaz. Yok patatıp gitti. Kameraya yakalanmaz. Buradan geliyor. Yeni bir e, surat. Yeni bir köpekle. Kendini gösteriyor. Nerede avlayacaklar? Pencerenin önünde. Hepsi. Ve burada dolaşacaklar. Tamamen yeni bir tip. Masumca gidecek. Havlattıktan sonra. İlk defa gördüğüm biri. Tedide orada heykel. Kanal yerinde devam edecektir. Bu nöbetleşe böyle. Eskiye göre ise sıfır. Hiç dinmiyordular.